Selamlar herkese arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Gene Eyüp Bey A Y T Soru Bankası kitabından mükemmel bir soru seçtim. Şimdi bu soruyu sizlere çok güzel bir şekilde çözeceğim. Ama öncelikle bir kendiniz bir uğraşın. Sonra gelin bir bakalım. Şimdi gerçel sayılarda tanımlı f ve g fonksiyonları için bak verdiği bilgi çok önemli bir bilgi. Buradan yorum yaparak soruyu çözmeye çalışacağız. Demiş ki x sıfıra giderken diyor f bölü g'nin limiti vardır ve birdir diyor. Tamam. Bu ne demek? Hep diyoruz. Birlikte limitleri varsa ayrı ayrı olmak zorunda değil. Ama bunu artık şöyle bir vurgulayacağım sizlere. İki tane grafik çiziyorum bak. Burası f, burada da g'nin grafiğini çizelim. Nasıl çizeceğim? Fx fonksiyonu soldan beşe gitsin, tamam mı? Sağdan da sallıyorum şöyle bire gitsin. Fx fonksiyonu bu. Şimdi gx fonksiyonu gene aynısını çizeceğim. Soldan beşe, sağdan da gene bu şekilde bire gitsin. Gx fonksiyonu. Tamam mıdır? Tamamdır. Şimdi bakıyorum ki f'in ve g'nin ayrı ayrı x eşittir sıfırda limitleri var mı? Yok. Bu diyor ki vardır ve birbirine eşittir. Olmayan şey birbirine nasıl eşit olsun? Dolayısıyla birinci öncül kafadan gitti. Şimdi ikinci öncülde hiç grafiğe bakmadan bile verdiği bilgiyle bak direkt kullanıp çözeceğim. Ben bunları ayırırsam bak şöyle f bölü g artı g bölü g. Ne oldu? Limit x sıfıra giderken f bölü g artı g bölü g bir geldi. E zaten f bölü g'nin limiti birdi. Sabit sayı birin limiti de birdir. bir artı birden bak ne gelir? iki. Dolayısıyla ikinci öncül doğru geldi. Üçüncü öncüle bak, bakmanı istiyorum. Bak. Üçüncü öncülde şimdi bir kere şöyle söyleyeceğim. Şu bilgiyi bilsem bile şu yorumu yapabilirim. Ya bunların zaten ayrı ayrı bölümlerinin limiti var. Bölümlerin limiti var diye çarpımlarının limiti olmak zorunda değil. Okey, çarpımların limiti olmak zorunda değil. Bu bilgiye göre direkt olarak yanlış diyebilirdim. Ama gene bak incele. Sağ tarafta fx'in karesinin limitini diyor, e, gösteriyor. Bak limit x sıfıra soldan giderken fx'in karesi. Şimdi ne yaptı? Sol limit beşe gidiyordu. Karesi yirmi beş yaptı. Limit x sıfıra sağdan giderken fx'in karesi. Şimdi bakıyorum sağdaki limitim neydi? bir. Sağ limitin karesi de o zaman ne yaptı? bire gitti. birin karesi. E zaten senin f'in karesinin sıfırdaki sol limiti sağ limitine eşit gelmediği için senin zaten burada sağdaki ifadenin limiti gelmedi. Olmayan bir şey nasıl bir şeye eşit olsun? Dolayısıyla üçüncü öncül yanlış geldi. Dolayısıyla bakıyorum arkadaşlar. bir yanlış, üç yanlış, yalnız iki geldi cevabımız. Benim gibi, bizim gibi yalnız iki diyelim ve hepinize iyi çalışmalar dileyelim. Bir dahaki videomuzda görüşene kadar matematikte kalın. Hoşça kalın.